Yüzümle video çekeceğim. Bence yüzümle video çekme. O da kayıt başlamamış. Kayıt başlamış mı? Tamam. Video girişi yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlog çekiyoruz. Evet. Bu video sekiz like gelsin. yirmi abone olduk. sekiz yüz bakışa geldik. Çok mutluyum. bin abone olmak için dokuz yüz seksen abone. İyiymiş. Hala varmış. Aa, ben video çekmeyeceğim. Bay bay. Lan şaka şaka. Ne videosu? dokuz yüz seksen olsa biz onu bir saniyede yaparız. Gerçi on, on güne. Neyse. <laughs> Bu arada beni böyle görüyorsunuz yukarıdan. Həmişə aşağıdan görürdünüz. Ama indi böyle tripod sayesinde yukarıdan görürsünüz. Ve yüz videosu karşınızda. Ne yapayım? Mesela tripod var burada. Sizin sizin göstereyim. Ses çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bakın. İşte bunu kastediyorum. Bakın gördünüz mü? Bu tripod. Tripod böyle tutacak ama buna şey diyorlar. Bir dakika bakayım adına. Ha, selfie. Selfie. Şimdi. Ne yapalım arkadaşlar? Bir tane su içeyim. Su molası. Ha, su molası. Mesela bu benim yatağım. Bu da benim kardeşimin yatağı. Bu da benim. Ne yapalım? O da ayrıca bir dakika ayrıca getireyim. Getireyim mi getirmeyeyim mi? Yok ya, orada kalsın. Ne oldu? Şarjım da bitiyor. Tam geri geldim. Dünya kupam var. Kendimden yaptım. Bakın. La la la. Ole ole ole. La la la. Messi'yim ben. Bir dakika. Getiriyorum. La la la. Kazandık. Messi.
Woohoo! Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi. Nun, nun, nun. Ona bakmadıysanız bakın, böyle kaldı rüyada. Ale, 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 ala. Dünya Kupası'nı atacağım şimdi. Oh. <laughs> Tamam, koyayım yerine. Lan. Geldim. Video bitmiş olsa. Bay bay. Şimdi video kapattım. Ne yapayım ya? Yarın oyun videosu atarım. Onsuz da kayıt bitti. O kalsın böyle. Planşetim, telefonum. Neyse ben gideyim. Ya da dur ya. Ben gideyim dedim de. Ben niye seyircileri konuşur kim konuşuyorum? Onun şarjı da bitmiş planşetin. Neyse. Ne? Lan. Kayıt varmış. Ya ben niye yarın video atacağım ya. Tamam, bay bay.